Herkese merhaba arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ni, Avrupa ve Konferans Ligi'ni karışık bir şekilde maçların analizi yaptım. 5 karşılaşma yer verdim. 5'inin de güzelce bir analizini yaptım. Bunların tercihlerini sizlere aktaracağım. Tercihlere geçmeden önce beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi tercihlere geçiyorum. İlk karşılaşma Leipzig Real Madrid karşılaşması. Garanti gördüğüm tercihim ilk yarı 0.5 üst. Yüksek oranlı tercihim ise toplam 2.5 üst şeklinde olacaktır arkadaşlar. İkinci karşılaşma PSG Real Sociedad karşılaşması. Garanti gördüğüm tercihim toplam 1.5 üst. Yüksek oranlı tercihim ise F 1.5 üst şeklindedir. Üçüncü karşılaşma Galatasaray Sparta Prag karşılaşması. Garanti gördüğüm tercihim toplam 1.5 üst. Yüksek olan tercihim ise karşılıklı gol var şeklinde olacaktır. Dördüncü karşılaşma Young Boys Sporting Lisbon karşılaşması. Garanti gördüğüm tercihim ilk yarı 0.5 üst. Yüksek olan tercihim ise toplam 2.5 üst şeklinde olacaktır. Son karşılaşma Uglosus ve Frankfurt karşılaşması. Garanti gördüğüm tercihim toplam 1.5 üst. Yüksek olan tercihim ise F 1.5 üst şeklinde olacaktır arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese şimdiden bol şans dilerim.